Şekilde ABC kare DEC ise eşkenar üçgen. Eşkenar üçgen ise açılarımız 60 derece ve bütün kenar uzunlukları birbirine eşit. Bu eşitlikleri şekilde gösterelim. DC aynı zamanda karenin kenarı bakın. Karenin bütün kenarları eşit olacağından bu eşitlikleri gösterirsek BEC'nin ikizkenar üçgen olduğunu görüyoruz. C açısı 90 ise buraya 30 kaldı. BEC ikizkenar üçgen ise taban açıları eşit. Tepe açısı 30 ise iç açılar toplamı 180 olacağından taban açılarında toplamda 150 2'ye bölersek bu açıların her birisi de 75 derecedir. Burada E noktasına baktığımızda burası bir doğru açı 180 derece 60 artı 75 artı x eşit 180 ise x 45 derece olur. Cevap B seçeneği. Şekilde ABC'de bir kare AC'nin köşegen olduğunu görüyoruz. Diğer köşegeni çizersek karede köşegenler dik kesişir. Aynı zamanda birbirine ortalar. Bu parçaların bakın hepsi birbirine eşit oldu. Buraya K noktası diyelim. AC 10 birimse o halde 5 5 ayrıldı. Buralar 4'er olurken DK ve KB'de bakın bu parçalar eşit. Buralarda 5'erdir. Oluşan BEK üçgeni Pisagor bağıntısı uygulanır. Burası bir dik üçgen. 4'ün karesi artı 5'in karesi x kare. X kare 41 ise x kök 41'e eşit. Cevap D seçeneği. ABC'de bir kare bizden ise EF uzunluğu isteniyor. EF'nin BC'ye dik olduğunu görüyoruz. O halde bu doğruyu uzatırsak bakın bu doğru AB'de dik olur. İç ters açıda. Burası K noktası olsun. Bu durumda AKE'de bir dikdörtgen oldu. DE 1 ise karşısı 1. EC 4 ise bakın burası 4 olur. Karenin bir kenarı da 5'ti. AFB üçgenine baktığımızda dikten dik indik. O halde Öklit bağıntısı yükseklik h kare eşittir AK çarpı KB. 1 çarpı 4'ten 4. H buradan 2 olur. Oluşan dikdörtgenden BC uzunluğu 5 ise bakın EK da 5. 2 çıkarttığımızda x'e 3 kalır. Cevap C seçeneği. Şekilde ABC'de bir kare, BD ise köşegen. Karede köşegen açıortaydır. O halde bu açılarımızın ölçüsü 45 derece. E noktasından 35, 45'in karşısına dik inerek bakın burada 30, 60, 90 ve 45, 45, 90 üçgenler oluştururuz. 90'ın gördüğü 6 ise 30'un gördüğü yarısıydı. O halde EK 3. EKB 45, 45, 93 ise 45'in gördüğü 3 ise 90'ın gördüğü kök 2 katıydı. X 3 kök 2 cevap B seçeneği. Şekildeki ABCD karesinin B köşesi CD doğrusu boyunca katlamış B noktasının köşegen üzerine geldiğini görüyoruz. Burada kat çizgimiz simetri eksenidir. CD bu durumda açıortay. B noktası B üssü noktasına geldiyse CB CB üssüne, DB de DB üssüne eşit. B köşesi dikse bakın burası yine dik olur. Köşegen aynı zamanda açıortaydır. AC köşegen açıortaysa 90 ise bakın buralar 45'er derece. Bu durumda AB üssü D üçgeni 45 45 90 üçgeni. BD 5 kök 2 ise bakın burası da 5 kök 2. 45'in karşısı 5 kök 2 ise 90'ın karşısını bulmak için kök 2 katını alırız. Kök 2 ile çarptığımızda 90'ın karşısı yani AD uzunluğu 10'a eşittir. Cevap E seçeneği.
Şekilde ABCD ve DCEF birer kare, karelerin kenarlarının eş olduğunu görüyoruz. A dersek bakın her birinin kenarı A. AK uzunluğunda B dersek KAF üçgeninde Pisagor bağıntısı uygulayalım. 6 kök 3'ün karesi hipotenüsün karesi eşittir dik kenarlar. 2A'nın karesi artı B'nin karesi. Aynı şekilde ADK'da bir dik üçgen, Pisagor bağıntısı uygularsak 3 kök 6'nın karesi eşittir dik kenarlar A ve B'nin karelerinin toplamı. Taraf tarafa çıkaralım bakın bunları. B kareler gitti. 2A'nın karesi 4A kareden A kare çıkarsak burası 3A kare. 6 kök 3'ün karesi 108. 3 kök 6'nın karesi de 54. Çıkarırsak 54. Buradan A kare 54 bölü 3'ten 18 eşit. Bizden istenen ABEF ise bir dikdörtgen. Dikdörtgen alanı iki kenarının çarpımı. Yani A çarpı 2A'dan 2A kare eşit. A kare 18 ise 2 çarpı 18'den bu dikdörtgen alanı 36'dır. Cevap D seçeneği. Şekilde ABC'de bir kare, DE uzunluğu A dersek ECA. Karşı kenarlar eşit olduğundan bakın burası 2A. Karenin kenarları eşitse burası 2A olur. Karşı kenarlar paralelse burada bir kelebek benzerliği olduğunu görüyoruz. O halde DE'nin AB oranı A bölü 2A eşittir. EF'nin kök 5'in AF oranı. AF'yi de X diyelim. AF uzunluğu buradan 2 kök 5'tir. Bakın burası 2 kök 5. ADE üçgeni Pisagor bağıntısı uygularsak dik kenarlar A ve 2A'nın karelerinin toplamı. Hipotenüs 3 kök 5 oldu. 3 kök 5'in karesine eşit. Burası 5A kare yaptı. 3 kök 5'in karesi 45 ise A kare 9, A buradan 3. Bizden ise dik üçgenin alanı isteniyor. Dik üçgenin alanı dik kenarlar çarpımının yarısı A 3 ise DE 3, AD'de bakın 6 oldu. Çarpımların yarısından alan 9 eşittir. Cevap E seçeneği. Şekilde ABC'de bir kare, bizden ise bir kenar uzunluğu isteniyor. AD'de x'tir bakın. Burada ADE üçgeni geniş açılı bir üçgen. O halde AD doğrusunu uzatalım. E köşesinden bu uzantıya dik mi inersek. Burada K diyelim. DCEK bir dikdörtgen oldu bakın. O halde karşı kenarlar eşit olacağından DC x ise EK da x'tir. ADE geniş açılı üçgen ise geniş açılı üçgende yükseklik dışarıdaydı bakın. AD taban x. Yükseklik ise E noktasında AD'nin uzantısında çizilen EK doğrusudur. Bu da yüksekliğimiz. Taban çarpı yükseklik bölü 2. Bu üçgen alanı 16, 8 daha 24. Buradan x kare 48, x ise 4 kök 3'e eşittir. Cevap E seçeneği. Kare şeklindeki parkın çevresi şekildeki gibi 6 tane birbirine özdeş gri dikdörtgen taş ve 12 tane birbirine özdeş sarı kare taşla döşenmiştir. Ortasında ayrılan parkın alanı 576 kare ise o halde bir kenar uzunluğu kök 576'dan 24.
Bir kenar uzunluğu 24 ise bakın buradaki sarı taşlarımızın her biri birbirine eşit olacağından 24 4'e bölersek karelerimizin her bir kenarı 6 olur. Sarı taşlarımız birer kareydi. Dikdörtgenler taşlarımız da kendi arasında özdeş. O halde bir kenar yine 24 ise bu parkın. 24 3'e böldüğümüzde bunların her bir kenarı da 8 olur. Bu durumda dikdörtgenimizin bir kenarı 8, diğer kenarda bakın karenin bir kenarı yani 6'ya eşit. Burada karemizin alanı 6'nın karesi, toplamda 12 tane kare olduğunu görüyoruz. 6'nın karesi çarpı 12 artı dikdörtgenlerimizin birinin alanı da 8 çarpı 6. Bundan da 6 tane olduğunu görüyoruz. 6 ile çarparsak bize taşlarla döşenmiş bölgenin alanını verir. Bu da 720 eşit. Cevap D seçeneği. Şekildeki ABCD karesi ok yönünde 30 derece döndürülmüş. C noktası E'ye geldiyse o halde CED açısı dönme açısı da 30 derece. Karenin köşesi dikse bakın burası 60 derece olur. Yine bir kare oluştuğunda bütün açılarımız 90 derece ve kare döndürüldüğünde kenar uzunluğu değişmez. Bakın bunların her birisi yine birbirine eşittir. Karenin alanı 36 ise bir kenarı 6. Çünkü karenin alanı bir kenarının karesidir. O halde bakın buralar 6'şer. Buradaki kesişim bölgesine baktığımızda D noktasına karşı noktaya birleştirirsek iki tane dik üçgen ve hipotenüslerin eşit olduğunu görüyoruz. Dik kenarlar da eşitse Pisagor bağıntısında diğer dik kenarlar da eşit olup bu üçgenler eş üçgenler olur. O halde 60'sa bakın buralar 30'ar derece. Burada 30 60 90 üçgen oluştu. 60'ın gördüğü 6 ise 30'un gördüğünü bulmak için kök 3'e böleriz. 30'un karşısı 2 kök 3. Bakın buralarda yine 2 kök 3 oldu. Burada kesişim bölgesinin alanı A dersek, burada bakın B diyelim. Bu durumda karenin alanı A artı B ise ABCD alanı da A artı B, yani buraya B kalır. O halde karelerin alanlar toplamı A artı B. ABCD'nin alanı 6'nın karesinden 36. Aynı şekilde bakın diğer kare EFKD'nin alanı yine A artı B. Bu da yine 6'nın karesinden 36'dır. Bizden istenen beşgenin alanı ise 2B artı A'ya eşit. Elimizde bakın topladığımızda 2A artı 2B'nin 72 olduğunu görüyoruz. 2B artı A'yı elde etmek için 2 artı 2B'den A'yı çıkaralım. Yani ortadaki kesişim bölgesini çıkarırız. A alanı ise buradan iki tane dik üçgen olduğunu görüyoruz. Dik üçgen alanı dik kenarlar çarpımının yarısı. Bundan bakın iki tane var. O halde A alanı buradan 12 kök 3 eşit. O halde 2 artı 2B'den A'yı yani 12 kök 3'ü çıkarırsak bizden istenen 2B artı A'yı yani beşgen alanı elde etmiş oluruz. Bu da 72 eksi 12 kök 3 eşittir. Cevap A seçeneği.